Herkese iyi günler arkadaşlar. Sıfırdan C# eğitim videolarına devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzda arkadaşlar buton komponentinin özelliklerine bakacağız. Properties olayına girmiş zaten. Bundan önceki videomuzda formdan başlamıştık arkadaşlar. Ondan sonra buton, text box, combo box, group box vesaire vesaire vesaire. Bunları işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi butonu açıklarım arkadaşlar. Şöyle ilk başta şu an formdayım bu sırada. Ek olan özellikleri arkadaşlar göstermeyeceğim. Yani formdaki tanıttığım özelliklerle aynı zamanda burada butonda ek olan özellikler var. Onları hızlı bir şekilde geçeceğim. Mesela şu description name, role olsun. Allow drop. Şu yoktu galiba, aynen. Şimdi bu özellik arkadaşlar. Şu an ne diyor arkadaşlar? Top ve left. Yani sol ve yukarıya. Bunu biz şuraya ve şuraya dediğimizde, yani hizalama olayını yaptığımızda arkadaşlar, çalıştıralım, görelim. Şu an ben hem sağ hem left, right, yukarı aşağı. Peki ben bunu tam ekran yaptığımda ne olur? Görüleceği üzere tam olarak sağdan soldan vesaireden arkadaşlar yükselik, yükselme vesairesini oluyor arkadaşlar. İlk başta post false, tamam. Yani bu özellik arkadaşlar, şu gördüğünüz left, right, sağa sola hizalama oluyor arkadaşlar. Büyüdükçe orantılı bir şekilde büyütüyor. Ben bunu şöyle yapacağım. Ben de şöyle göstereyim. Default olarak gelen bir tane butonun şu veya da şu. Şu iki tane neden gözüküyor derseniz arkadaşlar, Common Control tab'ın altında. Bunlar zaten Dev Component, Dev Express'in. Şu da Dev Component'in. Bunu göstermeyeceğiz. Şu all kategori kategori düşünmüşsünüz arkadaşlar. Yukarıdaki All Windows Form tüm hepsinin olduğu. Common Control'da kademe kademe olan. İkisi de aynı yani. Şunu da seçsen, şunu da seçsen aynı. Otomatik geldiğimizde bıraktığımızda zaten bu şekilde görebilirsiniz. Aynı zamanda buradan da arama, search yapabilirsiniz. Type words in the search for. Buradan Ctrl S diyelim.
Default olarak gelen neymiş arkadaşlar? Görüleceği üzere sadece sol ve yukarıymış. Sonra bunlara geçiyorum. Otomatik site bunları biliyorduk. Bunları da biliyoruz. Kitleme olayı vesaire. Geçtiklerim arkadaşlar, bundan önceki videomuzda şöyle açıklamıştım. Zaten bununla ilgili de zaten aynı zamanda ebubekirbaslama.com'da görebileceksiniz butonun özellikleriyle alakalı. Formun özellikleriyle alakalı da yazmıştım arkadaşlar. Bunların hepsini teker teker yazdım arkadaşlar. Şu gördüğünüz olayları. Oradan da inceleyebilirsiniz. Ebubekirbaslama.com'a girdiğinizde zaten makaleye göreceksiniz. Aynı zamanda da bu videoların her bundan önceki olsun, bundan önceki olsun vesaire. Onlarla alakalı yazdığım makaleler arkadaşlar şu an izlediğiniz YouTube kanalının altında da görebileceksiniz. Şimdi devam edelim. Burada önemli olanları, yani şu an halihazırda çok kullandığımız butonla özellikle alakalı onları göstereceğim arkadaşlar. Mesela back color, arka plan rengini bazen kullanıyoruz. Image koyabiliyoruz. Image'in özelliğini koyabiliyoruz. Center mı, screen mi, zoom mu vesaire. Bunların açıklaması zaten dediğim gibi makale altında görebileceksiniz. Cursors bu demiştik arkadaşlar, forma üzerine geldiğinde, hani bundan önce form şeyinde videomda söylediğim gibi üzerine geldiğinde çıkmasını isteriz. Mesela ben Hunt kullanıyorum genelde. Pardon. Nerede bu? Ha. Genelde ben bunu Hunt kullanıyorum. Zaten buraya geldiğinizde üzerine ne gelmesiyle alakalı buradan görebilirsiniz. Ben genelde şunu kullanıyorum. Daha hoş oluyor. Şuraya geldiğinde, üzerine geldiğinde daha doğrusu. Sonra bunları falan söylemiştik. Enable, true vesairesi. Font'u kullanıyoruz arkadaşlar. Onu göstereyim. Genelde ben Arial kalın 14 mesela diyebiliriz. Fakat burada şöyle bir şey var. Şu an 14 dediğimi görüldüğü üzere forumda, yani şu arka plandaki forumda büyüdü. Neden? Şundan dolayı arkadaşlar, biz normal şartlarda form application'e, şu an formu tıkladım arkadaşlar görüleceği üzere. Bir şey verdik değil mi arkadaşlar? Bir tane buradan değer verdik. Onun için yaptı bunu. Onun için default değerine sildiğimiz arkadaşlar default değerine gelir form. Sonra ise butona gelirsiniz arkadaşlar. Şu an hepsi bu default değerinde. Arial, yani oradaki tüm hepsini silip enterladığınızda arkadaşlar default değerine gelir. Bu da incelik olsun. 10 dediğimizi düşün. Şu an görüldüğü üzere sadece buton işlevi oldu. Formdan dolayı bir sıkıntı olmadı. Tamam. Sonra Burada dock olayı var arkadaşlar. Bunu gösterelim. Öbüründe yok mesela bu. Formda yok bu. Dialog Result var. OK Cancel var. Bunların detaylı açıklamasını zaten dediğim gibi şeyde göreceksiniz. Dialog Result. Sonra yes no nano diyelim buna. Dock olayında arkadaşlar zaten grup panelde özellikle veya da başka şeylerde görebilirsiniz. Ben bunu yukarı, sağa, sola, aşağı vesaire veya tam ortala yaptığımda tam ortala şu an sağa sola hepsini tam ortalı fill'de arkadaşlar. Sonra top'ta yukarı sabitledi arkadaşlar. Sonra right'ta sağ, left'te ise sola veyahut en alta şuna, yani bottom'u en alta sabitleyebiliriz arkadaşlar. Dock özelliği bu özelliktir. Nano dediğimizde ise eski haline gelir. Enable olaylarını biliyoruz zaten. Flat olaylarını birazdan göstereceğim. Flat style standart. Ya da şimdi göstereyim. Şu an flat style arkadaşlar. Mesela pop dedim. Şu an stilini görmüşsünüz arkadaşlar. Çalıştırarak daha net gösterebiliriz tabii ki. Bunun özellikleri var. Görüyor musunuz? Normalde şey gibi tık tık flat stille var. Mesela pop-up bu şekilmiş. Flat, sonra standart, standartı buymuş arkadaşlar. Şu gördüğünüz. Sonra sistem, sistemi de bu şekildeymiş. Bir de bunun flat'ın şey değerleri var. Mesela mouse down back color iken over back color, border style mesela 5 yaptık. Kırmızı yapalım. Şuna mavi yapalım. Şuna da white yapalım. Şimdi bunlar ne diyeceksiniz? Onları hemen çalıştırıp göstereceğim arkadaşlar. Şu an mavi görüyor musunuz? Yanlardaki arkadaşlar. Şu mavi çalıştığındaki hoppa. Yani şu mouse down ve color white, mavi. Şunu da white yapmayalım da black yapalım, net olsun. Şimdi Sonra mavi ve color olarak onları göremedik. Onları da detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şunu yapalım. Bunları genelde fazla kullanmıyorum arkadaşlar ben. Genelde işimize yaramıyor zaten. Sadece butonla alakalı genelde resimler vesaireler veyahut da DevExpress gibi komponentleri ve benzerini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı bunları yapamıyoruz. Yapmıyoruz daha doğrusu. Flat style dedik. Font dedik. For color arkadaşlar. For color şurada gördüğünüz üzere butonun yazısındaki, butonun üzerindeki yazan yazının rengidir arkadaşlar. Şu an black mesela. Buna biz white yapabiliriz. Sonra tabii niye de şimdi bu? Read Allah Allah. Tabii. Şundan dolayı ben bunu formdan, normal formdan arkadaşlar görüleceği üzere şey vermişim. Gray verelim. Şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Bir tane daha sıfırdan formda oluşturayım ki şu an bazı ayarlarını değiştirmiştim onun. Zaten birden fazla diyalog olayları olduğu için oradan hemen devam ediyoruz. Buradan arkadaşlar ilk etapta formun dediğim gibi color'ını, for color'ını değiştirelim. Mesela coral verdik. Coral neymiş lan? Şöyle white verdik. Görüldüğü gibi gözükmüyor şu an tam şeyi. Neden diyeceksiniz? Çünkü renk. White verdik vesaire vesaire. Çalıştırma özelliğini hemen hızlı bir şekilde programdan save dialog, save dialog, tamam, çalıştıralım arkadaşlar. Yani deneme yaptığımızda buradaki form çalışsın. Sonra fontunu hemen ayarlayalım, değil mi? Arial Yapamadık tabii ki. Daha doğrusu seçemedik. Öyle söyleyeyim. Buradan kalın 10 puntosunu verdiğimizde arkadaşlar güzel bir şekilde gözükecek. Tamam. For color dedik. General number. Bunun hepsini detaylı bir şekilde göreceğiz. Burada image'ler var arkadaşlar. Resim olayları vesairesi var. Görüleceği üzere <laughs> butonun resmi çaktık. Mesela resmin konumlandırması var. Mesela image şu an yukarı sağ, top center, sola doğru, left, ortala vesaire vesaire. Bunu aslında şöyle görebiliriz arkadaşlar. Biraz daha butonu büyüttüğümüzde benim öküz gibi olduğu için resim. Şimdi yukarı doğru, right, left, yön tuşuyla yapıyorum arkadaşlar bunu. Center, right vesaire. Yani resmin şeyini ayarlayabiliyoruz. Resim, K, image list. Image listler arkadaşlar burada komponent var. Image list arkadaşlar şu. Image list dediği şuradaki image list bu arkadaşlar. Image list'e resmini ekleyip burada göstertebiliyoruz. Yani direkt buton özelliklerinden değil de image list'in olarak içindekilerini buradan seçip gösterebiliriz. O image list. Bunu ileriki image list'te dediğim gibi ileriki şeyde göreceğiz. Da bu ne? Normalde escape şey yapması lazım da. Hani Ctrl Z dedim. Butonu bu şekil resim koyabiliyoruz. Sonra image listesi lokasyon arkadaşlar X'e elle verebiliriz. Zaten buradan şöyle yaptığımda göreceksiniz şu değişiyor. Bunun lokasyonu ise gördünüz mü? 214'e 125 oldu. Şu an 214'e 125, sağ sol lokasyonu oradan da ayarlayabiliriz. Misal ben buna diyorum ki 150'ye aşağı 150 150, yani 150'ye ben elle de lokasyon verebilirim. 150 150 ortada. Locked var. False kapatma olayı göstermiştik. Margin maximize, maximum size, minimum size olayını biliyoruz. Modify arkadaşlar, bunu söyleyeyim arkadaşlar sizlere ne olduğunu. Burada publish, protect, protect internal, internal var arkadaşlar.
Buradaki özellikleri private genelde gelir. Private nedir? Bu formun özelliklerini diğer formlarından kullanamam. Sadece buraya özel olması. Public zaten metotlarda bunları söylemiştik arkadaşlar. Public'in vesairesini. Public diğer formlarda kullanılması, diğer projede vesaire vesaire değişiyor bunlar. Sonra pending olayı var. Right to left var arkadaşlar. Yes, no. Internet. Zaten bunları söylemiştik. Aynı. Yani formdaki özellikle buradaki aynı. Sadece burada işte dediğim gibi dock özelliği var. Image normal formda var mıydı? Image özelliği var. Ek olarak orada. Sabit olanları söylemiyorum arkadaşlar. Detaylı bir şekilde girmiyorum. Burada şuna gireceğim. Zaten text'i biliyoruz. Bir de text align var arkadaşlar. Buna gireyim. Buradaki özellik şu arkadaşlar. Mesela bakın. Şu an ortalamış değil mi? Şu yazımız, yani butonun içindeki yazı şu an ortalamış. Ben left, middle left dediğimde arkadaşlar sola doğru yapar. Sonra ne var? Bu şekilde yaptığımda middle right dediğimde arkadaşlar sağa. Sonra yukarı var bunun. Yukarı, aşağı, top center, top bottom center, aşağı center ve center. Budur arkadaşlar. Sonra burada ise şu özellik var arkadaşlar. Burada overlap var. Text image özelliğinde image over text diyorum arkadaşlar. Yani image olacak. Göreceğiz. Image yukarıda, text aşağıda veyahut text yukarıda, image görüleceği üzere. Bu özelliği de güzel arkadaşlar. Image şöyle yaptığınızı düşün. Şöyle. Yukarıda, tabi bunun yukarıda da aşağıdası güzel. Image before text sağda mesela <laughs> olabiliyor. Yani text'in şeyi text solda. Yani şu yazının yukarıda, aşağı, sağda, solda vesaire ayarlanması arkadaşlar. Ben buna overlap diyelim. Sonra bunları zaten biliyoruz. Ve benzeri ve benzeri. Burada başka bir söyleyeceğim var mı? Dediğim gibi birden fazla kullandığımız özellikler. Şimdi kullandığımız özellikleri neyle kullanırız onlara bakalım.
Butonda text özelliğini kullanırız. Font kullanırız. Yani text dediğimiz şu. Biliyorsunuz zaten. Şu. Eğer herhangi bir YouTube aramasında bu direkt bu video geldiyseniz arkadaşlar, bir önceki form bu 80 videoluk bir eğitim videosu arkadaşlar. Onun 80 videoluk eğitim videosunun bir parçasıdır bu. Aynı zamanda videomuz. Form özellik bundan bir önceki bakabilirsiniz. Orada direktmen görebileceksiniz zaten. Bunları açıklıyorum tekrar tekrar. Aynı zamanda hemen videonun altında bununla alakalı ebubekirbaslama.com'da bir makalem var. Ona da ulaşabilirsiniz. Devam edelim. Text özelliğini, yani şunu kaydediyoruz ya. Bunu kullanıyoruz. Sonra tab indeksi söylemedim. Tab stop da true demiş. Tamam. Tab indeksi de söyleyeyim arkadaşlar. Zaten tab indeksi tüm komponentlerde söyleyeceğiz. Text box vesaire hepsinde var. Tab index ne işe yarıyor? Şimdi çalıştırdığımızda arkadaşlar, çalıştıralım bir. Şimdi mesela şu an burada buton da var. Ben burada buton yazdım arkadaşlar. Tab tuşuna bastığımda mesela bunun tab indeksi kaç? 0. Dilim burada 10 tane text box'ım var ama ben sıralamamışım. Bununki tab indeksi birinci text box'ın 0. İkincisi 5. Üçüncüsü 2 diyelim. Ben tab'a bastığımda mesela şu an 0 olduğu için buna geldi. Sonra buna geldi değil mi? Yani tab'a bastığımdaki işlev arkadaşlar. Bunu şöyle kullanıyoruz ileride. Text box'larda mesela otomasyon ve benzeri yazdığımızda arkadaşlar. Otomasyon ve benzeri yazdığımızda arkadaşlar tab indeksini yaparız ki çünkü adam yazar, tab'a basar, bir aşağı yapar. Bir aşağıya atar arkadaşlar. O hızlı bir şekilde yazılır. Son kullanıcı tarafından bu daha verimli olması için kullanıyoruz arkadaşlar. Fakat tab indeksini ayarlamazsak ne olur? Adam yazdı, bir tab'a bastı, ta aşağı attı. Bu sefer mouse'u yukarı getirecek vesaire. Biraz hoş olmaz. Bunu